Bu maske 3000 yıldır yanlış kişiye mi ait? Bu maskeyi herkes tanıyor. Ama arkeologlar yıllar sonra şok edici bir detay fark etti. Kulakları delik. Antik Mısır'da yetişkin erkek firavunlar küpe takmazdı. Bu yüzden bazı araştırmacılara göre bu maske bir kadın ya da bir çocuk için yapılmış olabilir. Ama gizem burada bitmiyor. Bilimsel analizler, maskenin yüz kısmındaki altının geri kalanından farklı bir ayarda olduğunu gösterdi. Yani yüz bölümü sonradan değiştirilmiş olabilir ve daha da ilginci, Tutankhamun'un mezarındaki eşyaların çoğu aslında başka kişilere aitti. Bu duruma araştırmacılar manevi temizlik diyor. Peki bu maske ilk kimin içindi? En güçlü teorilerden biri Kraliçe Nefertiti. Sence bu bir tesadüf mü yoksa tarihin sessiz bir düzeltmesi mi? Yorumlarda buluşalım.